Yolcusu kalmasın. <laughs> Bizim teknik geziye gidiyorum Kütahya'ya. Neden?
Bunu açıklayamıyorum. Deneyimlemek lazım.
<laughs> Aa,
Ne anlatıyor sana?
Hafize'den yakınılıyor şu anda. Ne?
Yapılış hikayesini anlatıyor.
Neyi yapılışını?
Üçüncü köprünün yapılışı.
Ha, üçüncü köprünün yapılışını anlatıyor diye Hafize'den cancellandı Hafize.
Üçüncü köprünün yapılışını niye biliyorsun sen?
Kültür, farklı kültürler. <laughs> Otobüse bindik. Gidiyoruz.
Salak falan çıkıyorsun.
Ceren de yanımda. Seni YouTube'a atıyorum. Birilerine arkadan Hafize gururla. Birilerine türkü söyletmeye çalışıyorlar. Bakalım. Arkada Hafize çekiyorum.
Bakış.
Ben de bilmiyorum. Ama
<laughs> Bilinmesi gereken bir bilgi demek ki.
yani arkadan otobüs kültürü olarak bir şey açıldığında arkadan öne doğru uzatılır.
Haber değeri varmış demek ki.
Az önce bilgi öğrendik.
Sağdan devam etsin.
Hadi oynamıyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yani? Şinalar şinalar demedik mi? Seni YouTube'a atacağım, haberin olsun ha.
Peki, merhaba.
<laughs>
Merhaba, benim bir video. Merhaba. Benim YouTube'da bir videom var.
Ne?
Evet. Yabancı dil yüksekokulu paylaştım ama onu bulmayın.
Bilmiyorduk. Ha, tamam.
Neydi?
Ben uyuyordum. Sonra şarkıyı duydum. Hemen uyandım. Oynuyorum. Oynadıktan sonra geri uyuyacağım. Mola verdik bir yerde ama şu an neresi olduğunu hakkında en ufak fikrim yok. Şimdi kızlarla çay kahve bir şey almaya gidiyoruz. Hafize de şurada. <laughs> Ne tarafa gidelim? Yolun bir yerinde duralım. <laughs> Araba çarpmasına karşı ben biraz uyumaya çalıştım. Böyle gittim yani. Hani direkt gözüm benden izinsiz kapandı. Biraz böyle kafam düştü falan. Ama hala uyumuş. İyi bir hissetmiyorum Hafize'yi. <laughs> Öyle. Kahve bir şey alırım belki varsa. Kahve aldım. Ve de tatlı aldım. Ama otobüste yiyeceğiz tatlıyı çünkü. Tatlı otobüste yiyeceğiz çünkü vaktimiz yok.
Yağmura yakalandık abla. Hafize burada hanıma Hafize.
Şöyle bir şey yapmamız lazım.
Neyse, aa yağmur yağmıyormuş, iyi bari. Bolu'daymışız. Bolu'da mıyız şu an? Bolu Türk Mutfağı yazıyor çünkü şurada. Bilmiyorum. Bir yerde de Bolu'dayız ya Bursa'dayız yani. Emin değilim şu an. Bir tık yağmur yağıyor, çiseliyor. Biz bayağı yol yürüdük gelirken. <laughs> Yani otobüsün durduğu yerle bizim geldiğimiz yer arasında çok fazla fark var. Başım başım mahvolmuş. Biraz otobüste uyudum için. Gece de uyumadığım için kötü oldum. Neyse. Ben çok eğleniyorum şu anda kendi kendime. Ama biraz da cringe yani, anlatabiliyor muyum? <gasps> Hafize sen aynısın. Oy çok tatlı.
Çevir çevir.
Küçüklük fotoğraflarımızı birbirimize gösteriyoruz.
Yanındaki kardeşin mi?
Kütahya'ya geldik ama Orman Bölge Müdürlüğü'ne geldik. Şunun sesinden duyuluyor mu bilmiyorum. Ve dikişim açılmış. Neyse. Yüzdeki yara izlerini sevdiğimiz <laughs> karakterleri çok severiz biliyorsunuz. Neyse dikişim biraz açılmış ama yapacak bir şey yok. Ve neyse bunlar özel konuya giriyor.
Biz çıkalım mı?
Yok özele giriyor. Burada onu anlatamam. Burada üst değiştirme muhabbetini anlatamam.
Bir saniye. Psikolojim çok bozuk benim. Ama içinde bir şey var mı bari? Ben direkt aşağı koy.
Ama ne zaman? Ben de şunu yapayım.
Bunu tamam, bu çıkıyor.
Böyle odaya geldik. Yerleştik. Yerleşeceğiz yani daha doğrusu. Manzarayı göstereceğim size. Manzaramız böyle. Biz 4 kişi kalıyoruz. İnşallah 4 kişi kalacağız. Aşağıda park var, park var. Park var aşağıda. Parkta oynayalım. Evet. <laughs> Şurada hemen camın önünü ben kaptım. Burada da böyle kızlar poz verin. <laughs> Biz kızlarla hazırlandık, giyindik. Dur Ceren'i dijitale
Giyinmedik, hepimiz aynı kıyafetleyiz.
Ya ben sadece şunu giydim üstüme çünkü diğer türlü çok sıcak oldu. Bir de makyaj yaptım. İnanabilir misiniz? Siyah eyelinerımı unutmuşum. Bence unutmadım. Çantada o anki hengamede görememiş olabilirim. Neyse. Öyle gidiyoruz. Bir de crop'um fazla cropmuş. Atletim gözüküyor. <laughs> Bir atleti çıkartsaydım keşke. Bu da böyle bir bilgi, ne yaparsanız yapın. <laughs> Nereye gidiyoruz?
19'a çıktı saat, akşam yemeği saati.
Önce eczaneye gidiyoruz. Çünkü benim cerrahi bant almam lazım, dikişlerim.
Önce eczaneye falan gitmiyoruz. Yok öyle bir şey.
Eczane bulacağız. <laughs> Çünkü canım çok acıyor gerçekten. <laughs> Çok acımıyor da yani işte acıyor. Genel biraz. Biraz cerrahi bant bulmamız lazım. Dikişlerim acıyor. İkinci olarak yani bize kalacağımızı söyledikleri yer neydi? Misafirhaneydi.
Tabii.
Ranzalı 6 kişilik bir KYK'da kalıyoruz. Ama ben zaten KYK'da kaldığım için bana koymuyor. <laughs> Neyse şimdi böyle bir geziyoruz. Çıkacağız, gezeceğiz. Kızlar burada. Hep beraber gidiyoruz. İndik biz, geldik. Şimdi bir tane vazo heykeli var. Vazo heykeline, vazoyu bu şekilde göstermem çok komik. Vazo heykeline gidiyoruz. Vazo heykelinde biraz fotoğraf çekineceğiz. Yeah. Bir de bomboş bir şehir burası. Kütahyalılar.
Niye bulamadım ben ya?
Yemedim seni. Rehberimiz bizi vazoya getiriyor. Yola bakmıyorum. İnşallah araba bize çarpmayacak.
Hey, let's go.
<laughs> Evet, geldik. Kütahya'mızı gördük. Kütahya'mız. Ay.
İlim valisi.
Böyle. Tatlı. Canım Kütahya'mız. Belediyemiz. <laughs> Beni böyle bir çek. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. <laughs> Bir iki fotoğraf çekinelim de gideriz. I love Kütahya. Şimdi Kütahya'mız. Ceren'i I love Kütahya'yla. <laughs>
O mahcup duruş. Geç. Neyse. Güzelmiş kız, ben de
Buraya geldik. Betül bize hem şey yapıyor, tarihi bilgiler veriyor hem de anlatıyor işte, gezdiriyor bizi. Biz bayağı bildiğin turist gibiyiz. Yani önce vazonun önüne geldik.
10 dakika yürüyor muyuz?
Vazoda fotoğraf çekindik. Sonra saat kulesine geldik. Saat kulesine çekindik. Durmadan hani fotoğrafını çekip gidiyoruz. Çok <laughs> komik. Kütahya'da gezilecek başka bir şey varsa kusura bakmayın, biz bilmiyoruz. Bir de zamanımız kısıtlı çünkü bize dediler ki akşam 7 yemeğine lütfen herkes gelsin, rica olunur. O yüzden geziyoruz yani. Vakit yok. Fotoğraf çek git. Okay, let's go. Fotoğraf çek git. Fotoğraf çek git.
Nehir falan.
Medikalden cerrahi bant aldım ama medikalde ya şey yoktu işte, beyaz vardı. Ben de ten rengimin beyaz olduğunu kanıtlamak için beyaz okey dedim. <laughs> Şaka yapıyorum, sadece beyaz varmış ellerinde. O yüzden beyaz aldım. Neyse, iyidir, hiç yoktan iyidir. Gerçekten iyidir. Evet, şöyle bir şey bulduk. Rehberimiz diyor ki hepsine gidecekmişiz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerada bile gözükmüyorlar. Kütahya'da biz bunları nasıl görelim? Neyse.
Çünkü gezdiğin yerle sürekli
Kütahya'yı niye bu kadar gömdüm bilmiyorum. <laughs> Kameram çok sallanıyor, bilmiyorum şu an. Böyle tarihi evlerin olduğu. Şurada hanedan konağı varmış mesela. Böyle bir yerlere gidiyoruz. Burası araba yolu. Ah. Ne?
gelin gelin bir selfie patlatalım.
Bir hemen bir selfie çekiniyoruz şurada. Onun üstüne sanki peçete varmış gibi gözüküyor.
Önümüzdeki hafta. Hayır, bir ondan sonraki hafta. Hayır, önümüzdeki hafta sonu 4'ünde başlıyor.
Aa, halı var bakın. Böyle de güzel kültürel değerler, miraslar.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta sonu.
Gezmeyi çok seviyorum.
Önümüzdeki hafta sonu 1 Haziran.
Önümüzdeki hafta sonu ne var?
Pazar annemin doğum günü.
Bakın mavi kapılar falan var. Çok tatlı. Ben gezmeyi seviyorum abla.
Biz bulduk. Çok tatlı. Şurada Türk bayrağı var. Türk bayrağımı niye buraya aşağı koydunuz be? Burada. Vi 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 vi. Kütahya'yı geziyorum. Yöresel lezzetler falan. Öyle bir videom yapsaydım. <laughs> Yöresel lezzetleri çekmeye vaktim yok. Aa bakın tren var burada. Tren. Ben demin hava bayağı güneşliydi falan. Sıcaktı, şimdi biraz esiyor. Ya sabah da zaten yağmur yağıyordu. Böyle garip bir hava var. Tutağımın üstündeki fotoğraflar da çok kötü gözüküyor. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Yani ten rengi yokmuş. Ben de beyaz ten. Demek ki ben beyaz tenli değilmişim. <laughs> Parka geldik, parka geldik. Park var orada. Park. Park çok severim, park. Ben parkta oynama insanıyım. Atımla ben. Bu ata bindim. Sallanıyorum. Eğlenceli. <laughs> Parkta oynamayı çok seviyorum. Birazdan da salıncağa bineceğim. Fethe nereye gidiyoruz?
Şeyi biliyor musunuz?
İlk Kütahya'yı fethetmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Çorum. Şey Eşref Rüya'da Eşref oturuyor ya.
Geziyorum. Elif Kütahya'da serisi yapacağım. Kümbüthane'ye geldik. Yay! Neymiş burası? Balıkçı tekkesiymiş aslında. Ama kütüphane kapısından girdik. Böyle de ne kadar pis bir yer burası. Bir dakika. İyi. Garip. Hoşuma gitmedi.
Diyormuş. Yani ölen insanların rütbelerine göre hangi kavuğu ya da sarığı takıyorlarsa onları da mezarlarına işliyorlarmış. Gördüğünüz gibi.
Wow. Pis. Burada kafe vardı.
Evet.
Burası. Ama kilitli olduğu için giremedik. Ve galiba burası terk edilmiş tarzı bir şey. Yani kapanmış galiba bir şey. Çünkü çok etraf kirli, toz toz ve hani kapı falan da açıktı ve kimse de yok. Yani demek ki burası kapalı bir yer. <laughs> Main Street.
İki tane ağaç. Güzel bir açı.
Müzeye geldik. Şöyle.
Müze değil, cami kızım cami.
Ama şurası müze değil mi?
Taşınıyormuş. Kapalı.
Yani fark etmez, geldik işte, girecektik. Taşındığı için. Bak aha, Kütahya Arkeoloji Müzesi yazıyor. Müzeye gelmişiz işte.
Tamam ya. Kapalı ama taşınıyor.
Evet yani müzeye geldik ama hem kapalı hem taşınıyor yazmışlar. Yani arkadaşlar kültürel bir gezi olamadı. Ama yine de şöyle bir poz vereyim.
Yeterince kültürlüyüz.
<laughs> Ama Betül aldı bize. Teşekkür ederiz Betül.
Afiyet olsun.
Bize dondurma aldı. Ben ne aldım? Ananaslı ve çikolata parçalı aldım.
İnsan annesinin ismiyle hitap eder mi?
Evet, o bizim annemiz bugün. Yaralı bantlarım çok kötü gözüküyor ya. Neyse. Hala çok güzel. <laughs>
Peki Elif'in muhteşem ötesi eşarbına bir yorumumuz var mı? Elif'ciğim?
Çok iyi ya. Yani.
Arkadaşlar ben hazırlıklıyım. Çekeyim mi? Yok, ben görünmüşümdür. Evet. Çocuğumuzu parka, az önce çocuğumuzu Elif'i parka getirdik. Şimdi çocuğumuz Ceren'i <laughs> camiye getirdik.
Evet, smackdown yapacağız. <laughs> Diyorum ve geldik ama kötü gözüküyoruz kız, ne oldu? Tamamdır. <laughs> Hala havadan dolayıymış tamam. Geldik yurda. Yemeğe geç kaldık bu arada. Ama yapabileceğimiz bir şey yoktu. Kütahya'yı gezmekle meşguldük. <laughs> Öyle yemekte falan çeker miyim bilmiyorum. Kütahya'mızın ilk günü böyleydi. Bir Kütahya nesi oluyor? Kütahya belgeseli. Aynen. Kütahya belgeseli serimizin ilk videosuyla elveda diyorum. Sonraki 4 günü çekeceğim. <laughs> Bye bye. Barbie Luna oynuyoruz. Yeah.
Allah Allah şükür yarabbim oynuyorum.
Ben kazandım bu arada bu eli. O yüzden çekiyorum. <laughs> Kim kazanacak acaba? Hafize mi?
Mavi. Bunu.
Yoksa Betül mü?
Yani şurada 3 eldir kazanıyorum. Bir tanesini çekmedin.
Doğru. Ama bu eli ben kazandım. O yüzden çekiyorum.
Ya.
Burada sıra gecesi yapıyoruz. <laughs> Ya bana dediler ki misafirhanede kalacağız. Ben yine geldim KYK'da kalıyorum. <laughs> Benim KYK'dan kurtuluşum yok mu? Neyse ki bu KYK pembe. Benimkiler kahverengiydi.